Farklı mobilyalar tasarlayacağız. Hatta unuttuğunuz, kullanmadığınız mobilyaları tekrardan kullanmanız için size vereceğiz.
Fatih, ne kadar güzel tasarımlar yapıyorlar değil mi? Evet Zeynep, çok güzel tasarımlar gerçekten. Biz de bunun gibi bir program yapsak nereden başlarız sence? Bu salondan başlamaya ne dersin? Olur. Mesela salon daha renkli olsa, her yer çok karanlık gibi. Şu ahşap sehpa mesela. Dikdörtgen yerine elips olsa ve rengi sarı olsa harika olmaz mıydı? Keşke dolabın yüzeyinde renkli kuş desenleri olsa. Keşke yemek masası ahşap olsa ve sandalyelerin rengi bej olsa. Bu hayallerin hepsini gerçeğe dönüştürmenin yolu bizim alandan geçiyor aslında. Mobilya ve iç mekan tasarımı alanı bize gereken tüm donanımı sağlıyor. Çizimleri yaparak tasarladığımız ürünleri aynı zamanda üretebiliriz Fatih. Kullandığımız çizim programlarıyla mekanlarda özgürce değişimler yapabilir hale geliyoruz. Üretimle bu becerimizi birleştirince ortaya şahane ürünler çıkabiliyor. Harika! Mekanlarda yaptığımız değişikliklerle ortamın havasını değiştirebiliyor, kişileri hayallerindeki mekanlara kavuşturarak mutlu edebiliyoruz. <laughs> Mesela bir sehpa çizimini bilgisayar ortamında oluşturup üretmeye ne dersin? Harika olur. Fatih bak sana tasarladığım sehpayı göstereyim. Vay be Zeynep, hayal ettiğimizin aynısı resmen. Gerçekten de yerine yakıştı Fatih. Evet Zeynep, bu alandan mezun olunca birbirinden güzel iş imkanları bizi bekliyor. Öğretmenlerimizin dediklerini hatırlasana. Mobilya fabrikaları, iç mimarlık büroları ve kamu kuruluşlarında çalışma imkanımız olacak. Belli mi olur? Bakarsın ileride birlikte ortak bir iş yeri bile açabiliriz. <laughs> <laughs>